Red Line'ı yıkarak tüm denizleri birleştirecek ve herkesin özgür olacağı bir dünya yaratmaktı. Yani One Piece dünyasını kurmaktı. Kanıt 3, Joy Boy ve D. Nin iradesi, geçmişin mirası değil, geleceğin habercisi. Joy Boy'un 800 yıl önce yaşadığı ve bir söz verdiği söylenir. Peki ya Joy Boy, geçmişte yaşamış tek bir kişi değilse? Ya Joy Boy belirli bir amacı ve iradeyi taşıyan kişiye verilen bir unvansa? Bu unvanın ilk taşıyıcısı 800 yıl önce bu büyük planı başlatan kişiydi. Ancak başarısız oldu. Fakat D.'nin iradesi aracılığıyla bu plan nesilden nesile aktarıldı. D harfini taşıyanlar bu geleceği kurma potansiyeline sahip olan tanrıların düşmanı olarak bilinen kişilerdir. Çünkü onlar mevcut sahte tanrıların yani kutsal ejderlerin düzenini yıkıp gerçek özgürlüğü getirecek olanlardır. Luffy'nin Nika meyvesini uyandırmasıyla Zuneşa'nın Joy Boy geri döndü demesi geçmişten birinin reenkarnasyonu değil, kehanetin gerçekleştiği ve yeni Joy Boy'un ortaya çıktığı